Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferit WtcN Karakaya, yanımda da Şükrü Utenara Şentürk sizlere.
2.
Attım smoke'ları. TP oldu. TP oldu. TP oldular. Uğur döndüm ben. Uğur döndüm ben.
Tamam.
Nereye TP oldular lan?
İki tane uzun TP oldu aya.
Short var. Ferit.
Tamam. Sen neyim?
Biraz yedi.
Uğur tek.
TP oldu.
B geldi.
Aa, geri TP oldular.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Biri B var, biri B var. Hepsi şey.
Biliyorlar.
Oo. Hepsi B.
Bambaşka bir şehir var.
Şu arada kanka.
Sol yakın biri.
Kalan son oyuncu. Rakip öldürüldü.
Helal olma.
İyi bir düşman kaldı.
Helal. 15 saniye kanka, 15 saniye.
Spike bende.
Helal Helal lan sana, helal helal helal.
Helal oğlum be.
Daha Phantom almayacak harbiden ya. Vandal oynayacağım abi.
Onlar busmuş. Konuşun onlar.
Ferit duvar koyayım istiyorsan.
Nereye? Oraya mı?
Nasıl
Yok ya, ben burayı tutayım. Diğer el yaparız kanka. Bu eli alacağız zaten.
Boost'un üstünde miydi hala? Buna mı geçti lan?
Geçmiştir Geçti.
Trap'im yok etti.
Abi nasıl? Nereye gitti mermim amına koyayım?
Ben koruyalım.
Bomba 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 AP bakıyor sana.
AB olabilir.
Bu beka çıktığın anda vuracak.
Çanta yolda.
Heaven 1. Teleport atmış. Ay sikeyim.
Koruyalım Ferit.
Heaven bir.
130 vurdum.
Nasıl abi, nasıl ya? Amına koyacağım. Yazdım.
Ben bulldog çektim. <clears throat> Oğlum adam vallahi mı yazıyor lan?
Amına koyayım.
Yazık amına koyayım. Download yapmamış olur hiç yoktan kanka çocuk.
Helal.
Helal.
Oyna oyna. Nasıl baitlendi belli değil amına koyayım. Bak bak nasıl baitlendiler belli değil bak. Ananı sikeyim. Kanka gözükmedi lan o.
O zigdir.
Heal var mı?
Yok, 25 saniye.
Öldüm. Güldük eğlendik. Geldi geldi buraya geldi.
Eksi 70. Bunun üstüne zıpladım. Helal.
Ayakta kalan son
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Öleceğim ki burada.
Tek tabanca.
Enti.
Ta bizim CT base'den dolandı Sincap'ta ya.
Son sayı.
Tour de France mı yaptın Burak yine?
Abi ta CT spawn'dan dolandı ya.
Phoenix vardı orada ya.
Phoenix değil, Omen vardı.
Phoenix mi? Phoenix'i öldürdüm oğlum ben.
Hayır hayır. Ha, öldürdün mü?
Omen'i vurdun sen Burak.
Kanka ben round başında öldürdüm şeyle.
Yok,
Raze'le Phoenix'i bu arada.
Ya ne geyiği oğlum? Küfür mü ettim ben ya?
Bilmiyorum. Ettim mi?
Girdiler.
Geliyorum.
Burada.
Aldık oğlum burayı hadi.
Bura ne amına koyayım?
Kayboldu. Helal lan.
Duvar var. Duvar var.
Kalıyorum kalıyorum.
Duvar var. Ferit duvar var.
Tamam tamam.
Hemen giremezler, ben slowlarım da.
Aa benim smoke'um falan var. Kaldırdı onlar da kaldırdı.
Boost yaptı.
Ferit yardım lan. Ferit.
Tamam geldim geldim.
Buzdan geçiyor, buzdan geçiyor adam.
4
Attım.
Helal helal.
Geldim tamam.
7 7. Sağımdaydı duvarını yedi. Sağımda duvarını
Heaven.
2 Heaven 2 Heaven şu.
A'yı öldüreceğim bir tane. Biraz beklemeniz lazım ama. Oo.
Backside bir headshot.
Headshot yedi.
Adam arkaya gelmiş lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
O kuantum var ya. Neyse ya.
Spike aldım.
Nasıl gelebilir abi? Bir saat baktım ya. Ne ara pushladı amına koyayım? Nereden pushladı?
Bir düşman kaldı.
GG man.
Bu da savaş mı be? Abi doğru adamı kaldırdı.
Oğlum, Ben de animasyona girdi biliyor musun?
Oyun bitti.
Ben de yani
Bende de öyle oldu.
Animasyonu.
silah değiştirmiş animasyonuna girdi kanka silah.
Ha.
Çok efsane böyle hammer'ı geri çekerken vurdun herif falan böyle.
Oo.
Efsane.
Ben
Öldü. Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tankın önünde biri. Diğeri lampta.
Direkt solundaydı ha, çıktı sana.
Spike lamp.
Sol altın.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Tek
Bravo.
Bak bunu böyle atıyorsun. Şurada olan patlıyor.
Taraf değiştirmeden önce son.
Gel beni de vur oğlum.
Helal Dön vur oğlum.
Bravo. Sağ sola
Gir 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 gir.
Duvar çekeceğim ben window'a. Şeye, teleporta.
Öldü sol.
Lamp lamp Lamp.
Geldi.
Orada bir tane daha.
Ferit ben dışarıda buradayım ha.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Oğlum tertemiz oynamadık mı kanka?